Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte modern ev nasıl yapılır, yani meşe ağacı tahtasından nasıl yapılır onları göstereceğim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. İlk önce şuradakileri kıracağım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca videoma geçelim. Videomuza geçelim. Şöyle yapalım. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Kaç onu göstereyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane koyuyorsunuz arkadaşlar düzlemesine. Bunlar ne ya? Neyse arkadaşlar. Boş ver. Boş verelim, onları düzeltiriz sonra o hataları. Şöyle on iki tane koyuyoruz arkadaşlar. Ve modern evimizin altı yani tabanı olmuş oluyor. Şöyle gelelim. Gel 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 gel. Bunu hızlıca yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani dakika yetsin diye. Şunları kırarsam çok iyi olacak. Kırıl. Bu da kırıl. Hemen dakika geçiveriyor arkadaşlar. Yani video çek geç çekerken. Ondan dolayı biraz hızlı yapacağım. Kayıyor elim ya. Hadi ya. Silah falan kılıç yapacak vaktimiz de yok arkadaşlar. Sen bir çekil şuradan ya. Allah Allah, ışımın arasına geçiyorsun. Buradan arkadaşlar hemen biraz daha yaptık mı olacak. Şöyle altı tane yapıyoruz ondan. Şuradan da yapalım. Şuraya bir tane koyalım. Bir tane de şu tarafa. Şöyle gelsin. Şöyle şöyle. Bir tane böyle. Evet arkadaşlar böyle oluyor. Ondan sonra bu taraf geliyorsunuz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi. Öbür tarafa geliyorsunuz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi bir tane boşluk kalıyor ya arkadaşlar. Orayı şimdi sizlere göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Yani iyi bakın. Onu demek istiyorum. Hı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya şuradan bir tane şey alayım. Şundan alayım. Tamam. Gördüğünüz gibi şuraya koyalım. Buradan bir kapı yapalım. Bir de bu nasıl yapılıyormuş? Öyle yapılıyormuş. Şunu alalım.
Neredesin? Heh. Bir tane alalım. Tamam. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Zıplayamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya böyle koyuyoruz. Böyle de koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi koyduk. Bildirim geldi arkadaşlar. Neyse, gerek yok. Mesaj geldi arkadaşlar. Tamam, şimdi bak dur, olmadı. Neyse, şu tarafa hemen koyayım. Heh. Bu tarafı koyuyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Şu taraf kırılsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle dışarıyı görebiliyorsunuz. Hem de bu tarafı böyle açık, yani oralara cam koyacağız. Şöyle gelelim. Tamam, bu tarafları tamamlayacağım arkadaşlar. Çok vaktimiz geçti kesin. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş arkadaşlar. Bunu üç dakikada halletmemiz gerekiyordu. Böyle boşluk bırakırsınız arkadaşlar, böyle. Böylemesine. Böyle gördüğünüz gibi boşluk kalıyor arkadaşlar. Bunu da şöyle şu tarafı kır. Kırılsın. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Dokunup böyle açıp çıkacaksınız ve ondan sonra şöyle girersiniz arkadaşlar. Şimdi size bir şey yapacağım. Şundan bir tane daha alacağım. Ve hangisiydi o? Şundan gelelim. Şöyle. Heh. Buradan da. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Kapımızı kapatıyoruz. Bir tane koyuyoruz. Şöyle bir, üç tane oldu arkadaşlar. Birer tane de şu taraflara koyuyoruz. Ve buraya koyuyoruz bundan. Bir tane de bundan koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ev böyle oluyor arkadaşlar. Ondan sonra şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Onu yapın. Şunu koyalım bir. Şunu da koyalım. Bunu da koy. Sen de git. Sen de git. Şimdi arkadaşlar sizlere ışığı alıyorsunuz, meşaleyi. Şuradan gelelim tepesi olarak. Bu tarafı koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şuradan hemen gelelim. Böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Kapıyı da kapatıyorsunuz. Böyle oldu eviniz arkadaşlar. Şöyle geleyim hemen. Böyle tamamlayabilirsiniz.
Yani böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle yapayım hemen. Şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen şu tarafı da tamamlayayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz çok güzel oldu. Şöyle içlerini göreceksiniz. Şu tarafa gördüğünüz gibi size evinizin güzel bir detayını göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir evi şuraya koyup bir tane de dur, olmadı. Şunu kır. Buraya bir tane koyuyorsunuz. Yani koyarsınız. Böyle gelip buraya da bir tane şöyle koydunuz mu arkadaşlar? Şöyle koyarsınız. Ve buraya da bir tane üst katı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane daha videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşürüz.